Drift L ile teker nasıl yapılır? Kalkış hazırlık part 2.
Hepinize merhaba dostlar, ben Slack. En son oturuş pozisyonumuzda kalmıştık. Oturuş pozisyonumuz nasıl olmalı? Hemen size şu şekilde gösteriyorum. Oturuş pozisyonunuzda artçı koltuğu ile sürücü koltuğunun tam birleşmiş olduğu kesime popomuzu koyuyoruz. Dizlerimizle depoyu sımsıkı sıkıyoruz. Sağ ayağınız her zaman frenin üstünde basmaya hazır bir şekilde beklemeli. Panik yaptığınızda veya korktuğunuzda arka fren aklınıza gelsin ve sert bir şekilde basın. Kollarınız da tekere kalkma esnasında 90 derece kırık şınav çekermiş gibi tekere kalkarken de 180 derece açarak motoru kendimize çekiyoruz. Ve son olarak devir saatine dikkat etmeliyiz. Drift'de en torklu devir birinci viteste 7000'dir. Bir sonraki söylediklerimi sırasıyla senkron ve hızlı bir şekilde yapmaya çalışın. 10 ila 15 km hızla giderken debriyajımızı sıkıyoruz. Gazı pompalayarak devir saatini 6000-7000 arasına getiriyoruz. Debriyajı hiç yarımız yokmuş gibi bırakırken gazı köklüyoruz ve kollarımızla gösterdiğim şekilde motoru kendimize doğru çekiyoruz. Şimdi tüm söylediklerimi hızlı bir şekilde tekrarlayalım. Ne yaptık abi? Götü tam noktaya koyduk. Dizlerimde depoyu sıktım. Sağ ayağım frende. 10-15 km hızla giderken 90 derece kollarım kırık. Debriyajımı sıkıyorum. Gazı pompalayarak 6000-7000 devir arasına sokuyorum. Debriyajı salarken gazı köklüyorum ve kollarımla motoru kendime çekiyorum. Olay bu. Artık tekerdesiniz.